Tokat'tayız. Tokat'ta Uluslararası Ekoturizm Çalıştayı yapıldı. Tokat'ta başlayan Uluslararası Ekoturizm Çalıştayı'nda kent ve ülke turizmine katkı için neler yapılabileceği değerlendirilip kentin tarihi ve turizm potansiyeli anlatıldı. Tokat Belediyesi, Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı ve Uluslararası Ekoturizm Derneği işbirliğiyle düzenlenen Uluslararası Ekoturizm Çalıştayı'nda yirmi iki ülke büyükelçisi ile iki yüz kırk beş yerli ve yabancı katılımcı yer aldı. Çalıştay için Tokat'a gelenler ilk olarak kentteki tarihi mekanları gezdi. Tarihi Sulu Sokak Çarşısı'ndaki müze, Deveciler Hanı ve Arastalar Bedesteni gezen katılımcılar rehberlerden eserlerle ilgili bilgi aldı. Tokat Belediyesi Şehir Müzesi önünde de Çorum Belediyesi Mehteran ekibinin gösterisini izledi. Uluslararası Ekoturizm Derneği Başkan Yardımcısı Murtaza Kalender, dernek olarak on altıncı etkinliği Tokat'ta gerçekleştirdiklerini ifade ederek büyükelçiler ve iki yüz elliye yakın yerli ve yabancı katılımcıyla yaklaşık bin kişilik etkinlik yapacağız. Tokat Belediye Başkanımız Eyüp Eroğlu'nun destekleriyle yaptığımız bu etkinlikte değerli büyükelçilerimizi getirdik. Şehir müzemizi, diğer müzelerimizi ve tarihi sokağımızı gezdirdik. Amacımız Tokat'ı uluslararası turizm platformunda en iyi şekilde temsil etmek. Sadece ulusalda değil, uluslararasında da desteklemek dedi. E, haberimizin videosu var. Videomuzun ardından e, Uluslararası Ekoturizm Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Murtaza Kalender ile güzel bir telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz. Diğer ayrıntıları da kendisinden alacağız efendim. Haberimizin videosunu izliyoruz.
They were able to give color to their findings. And the other thing is that here's a water pot and here's a this is a place where I mean, and the third one would be the place where they eat. Uh, later on, uh, like I said, this is the first uh, example of a British kervansara.
Bugün Uluslararası Ekoturizm Derneği'nin on altıncı etkinliğini Tokat'ta gerçekleştiriyoruz. otuza yakın e, büyükelçi, iki yüz elliye yakın yerli ve yabancı katılımcıyla birlikte yaklaşık bin kişilik bir etkinlik yapacağız şey olarak. E, başka e, çok değerli e, belediye başkanımız Eyüp Eroğlu'nun büyük destekleriyle yapmış olduğumuz bu etkinlikte e, çok değerli büyükelçilerimizi getirdik. Tokat e, Şehir Müzemizi, e, diğer müzelerimizi ve e, Sulu Sokağı gezdirdik. Amacımız Tokat'ı uluslararası turizm platformunda en iyi şekilde temsil etmek. Sadece ulusalda değil, uluslararası platformda e, desteklemek.
We're very honored and happy to be here in Tokat. As you can see, it's an incredibly beautiful day, the perfect day for our event. This is our thirtieth year, so it's especially important to us to be here, uh, with the Turkish people in Tokat and to talk about ecotourism and sustainable tourism as the world wakes up from the recent pandemic. We think this is the perfect place to do it and the perfect time to celebrate all these, uh, beautiful events. And I'm honored to be here, uh, with the mayor and with, uh, Murtaza in this, uh, in this beautiful city. Thank you.
otuz, otuz yıllık bir oluşum olan Uluslararası Ekoturizm Derneği'nin etkinliğini buraya getirdiğimiz için memnunuz. Burada olmaktan onur, duy-, onur duyuyoruz. Doğru zamanda, doğru yerde Tokat'ta olduğumuza inanıyoruz. Burada e, Büyükşehir Belediye Baş-, e, Tokat Be-, e, Belediye Başkanı ve organizasyonda e, Murtaza Bey'e teşekkür eder. Would you like anything so? Anything else? So?
No, that's, that's, that's good. Just that I'm very honored. We're, we're very honored to be here and very honored to have our thirtieth year and our sixteenth E S T C in Tokat.
on altıncı etkinlik, uluslararası etkinlik olduğunu e, vurgu yaptı. Yılda bir defa düzenlenen bu etkinliğin burada olmasından onur duyduğunu, gurur duyduğunu ifade etti. İlk cümlelerinde ekleyeceğim, buradaki misafirperverlikten şu ana kadar gayet memnunum.
Tabii biz Tokat'ımızı özellikle turizmde, tanıtım noktasında daha önemli noktalara getirmek, şehrimizin turizm potansiyelini daha üst seviyelere çıkartmak ve inşallah da Türkiye'de de önemli bir turizm merkezlerinden birisi yapmak konusunda da önemli adımlar atmaya başladık, devam ediyoruz. İşte bunlardan bir tanesi de şu anda içerisinde bulunduğumuz bu alandaki değerli dostlarımızla birlikte beraberce yapılmış olunan bu organizasyon. Dört günlük bu organizasyon hem çalıştay şeklinde, hem gezi şeklinde, hem tanıtım şeklinde gelen üç yüze yakın misafirimize ev sahipliği yapacak olan bir organizasyon.
Bunlar önemli konular. Çünkü yabancı konukları burada davet edersek bizim gel kültürümüzü, ananelerimizi, örf ve adetlerimizi görürler. Bu kadar güler yüzlü insanları gördükten sonra da zaten gittikleri zaman anlatırlar ki ön yargıyla Türkiye, Türklere bakmamış olurlar. Çok güzel bir organizasyon. Kendilerine teşekkür ediyorum ve Murtaza Bey'le görüştüm. İnşallah bu organizasyonun yeni sene ayağında Kemer'de, Antalya Kemer'de yapacağız. Artık teşekkür ediyorum. Çok güzel bir organizasyon.
It is a really wonderful event.
Bu harika bir etkinlik, organizasyon.
We visit an old city with a long tradition.
E,
We visit an old city with a long tradition,
e, burayı geleneği için ziyaret ediyorlar.
and we learn very much about history, about the actual cultural life, and that always helps to understand people, each other.
Tarih ve kültürü e, ziyaret ediyoruz. Bu insanları tanımamız için daha e, bize yardımcı oluyor burada.
So I would like the city of Tokat to thank you very much. I,
Tokat şehrine teşekkür etmek istiyorum.
I would like the organizers to invite us to this interesting event.
Bu ilginç, e, değerli etkinliğe bize davet ettikleri için organizatörlere teşekkür ediyorum.
Evet, muhteşem bir organizasyon oldu, değil mi Bayram Bey?
Evet. Çok güzel bir organizasyondu. Ee, biz de hafta boyunca takip ettik. Ee, değerli, evet, Uluslararası Ekoturizm
Telefon bağlantımız da hazırmış galiba.